Füruğ Ferruhzad, Gecenin Soğuk Caddelerinde. Pişman değilim. Düşünürken yenilgiyi, o acı yenilgiyi. Çünkü ölüm tepsinin doruğunda. Öptüm yazgımın çarmıhını, gecenin soğuk caddelerinde. Hep tedirgin ayrılıyor çiftler birbirlerinden. Bir tek fısıltı duyuluyor: Hoşça kal. Gecenin soğuk caddelerinde. Pişman değilim. Zamanın ötesinde akıp gidiyor benim yüreğim. Yaşam yeniden doğuracak onu. Yeniden yaşatacak beni rüzgarların göllerinde yüzen haberci gülü. Bak, görüyor musun? Nasıl çatlıyor tenim. Süt nasıl oluşuyor mavi damarlarında soğuk memelerimin. Nasıl filizlenmeye başlıyor kan o çok sabırlı çizgisinde belimin. Ben senim, seven ve kendi içinde olan kimse o. Belli belirsiz bir bağlantı buluyor birden. Binlerce garip ve belirsiz şeyle. Koyu isteğiyim ben toprağın, yeşersin diye uçsuz bozkırlar, kendine çeken bütün suları. Uzaklardan gelen sesimi dinle benim. Gör beni koyu sisinde sabah dualarının ve aynaların dinginliğinde. Bak, yine de nasıl dokunabiliyorum kalıntısıyla ellerimin karanlık düşlerin dibine. Nasıl bir dövme yapabiliyorum yüreğime kan lekesi gibi suçsuz mutluluklarından yaşamın. Ben pişman değilim. Benden konuş ey sevgilim bir başka benle. Gecenin soğuk caddelerinde. Yine aşk dolu gözlerini gördüğüm benden. Ve hatırla beni. Kederle öperken o gözlerinin altındaki çizgileri.